Evet. İsrail'in Gazze'de yaptığı tam manasıyla bir soykırımdır. Bunun başka bir açıklaması yok ve son açıklamaları da İsrail'in bölgeye aslında yerleşeceğini, yani Gazze'den çıkmayacağını gösteriyor. İsrail Savunma Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki İsrail Gazze'yi terk etmeyecek dedi. Yerleşimler, yeni Yahudi yerleşimciler için yerleşimler inşa edeceğiz dedi.
Evet.
Demek ki burada niyetini açıkça belli etmiş oluyor. <coughs> Tabii açlığı bir silah olarak da kullanıyor İsrail Gazze'lilere karşı. Yani orada bir soykırım yapıyor ki orayı boşaltıp oraya yerleşmek amacında. Şimdi bütün dünya liderlerini de bir bakıyorsunuz şantaj ağıyla kendisine bağlamış. Bu Epstein file'ları, yani Epstein dosyalarını o manada değerlendirmek lazım.
Evet.
Çünkü bu kadar böyle kontrol altına alması İsrail'in dünya politikasını, demek ki işte hem sadece şeyle de olmuyor, Yahudi sermayesiyle de olmuyor.
Tabii.
Bunun yanında demek ki bir şantaj ağının içine düşürülüyor bu liderler ve onlar ne istiyorlarsa bir müddet sonra yapmaya başlıyorlar. E, bu, bu Epstein e, dosyaları da bize aslında hani e, bunu gösterdi.
Evet.
Şimdi tabii sayılar çok, sayılarla tabii bir çocuğun bile ölmesi çok acı.
Tabii. Her gün.
Yani e, sayılar tabii e, insanın kalbini daha da acıtıyor ama yetmiş binden fazla Gazze'linin bu süreçte e, hayatını kaybettiğini biliyoruz.
Evet.
Bunun önemli bir kısmı çocuk. Açlıktan ölen binlerce çocuk var.
Maalesef.
beş yaş altı elli bir bin yüz doksan altı çocuk yetersiz beslenmeden etkilendi. E, gene e, açlık sebebiyle e, binden, bine yakın çocuk vefat etti. E, bin yedi yüz bir sağlık çalışanı hayatını kaybetti. otuz sekiz hastanenin yirmi beşi hizmet dışı kaldı. on üçünde de kısmen hizmet verilebiliyor. yüz elli yedi sağlık merkezinden yüz üçünü İsrail yaktı. O geriye kalanlarında da kısmen hizmet verilebiliyor. Yani korkunç bir durum var. Bir de İsrail Türkiye'yi başka noktalardan da sıkıştırıyor. Şimdi Kıbrıs Rum kesimi ve Yunanistan'la birlikte bir takım e, işbirlikleri ve protokoller imzalamak suretiyle Türkiye'yi her taraftan e, sıkıştırmaya başlıyor. Ben bu baştan beri e, Kırım'daki, Ukrayna'daki savaşın da e, İsrail'in parmağı olduğuna inanmışımdır. Sebebi de şu, tabii çok önemli miktarda Yahudi e, yani son yüz yıl içerisinde özellikle o bölgeden, yani Ukrayna'dan, Doğu Avrupa'dan e, İsrail'e göç etti.
Evet.
E, ve orada e, tabii yerleştiler. E, şimdi İsrail kuzeyden de sarmalamak istiyor bana kalırsa e, Türkiye'yi. Esas hedefi Türkiye'dir. E, benim tahminim bu savaşı çıkartmak istemesinin, e, yani Ukrayna ile Rusya arasındaki bu savaşı körüklemesinin sebebi de bir noktada budur. E, bu konu benim için biraz ayrı hassas.
Evet.
Çünkü benim annem e, Kırım Türküdür.
E, Kırım Türk'ü olduğu için annem Geray'dır. E, biz tabii o bölgeye ayrı bir önem veriyoruz ailece. E, şimdi e, özellikle Kırım'da tabii yüz, son yüz yıl içerisinde Kırım Türkleri e, Sibirya'ya, Özbekistan'a gönderildiler. Orada zaten fiili olarak bir e, etnik temizlik yapıldı Kırım Türklerine. Ruslar insan yerleştirdi. Şimdi işte savaş sebebiyle işte orada da e, çok ölümler e, söz konusu oldu.
Evet.
Yani Türkiye'yi oradan da sıkıştırmak istiyor. Aşağıdan da Suriye'de de etkin olarak sıkıştırmak istiyor. E, tabii Suriye'de de P K K'yı adeta bir e, kendi ordusu gibi Siyonizm kullanıyor. E, P K K'yı Türkiye'ye karşı kışkırtan, kurduran, besleyen, silah e, veren e, küresel Siyonizmdir. E, Türkiye'nin su kaynaklarında gözleri vardır. Dicle, e, Fırat Havzası'ndaki su kaynaklarında gözleri vardır.
Evet.
Türkiye'nin çok zengin e, tabii e, maden kaynakları var. Topra- nadir toprak elementleri var.
Evet.
E, bunlar da mesela Mardin, e, Mazıdağ'da, Malatya Kuluncak'ta çok zengin, Şırnak'ta çok zengin madenler var.
Siz çalışmalarınız da vardı değil mi başkanım? Öyle hatırlıyorum.
Tabii tabii.
Biz geçtiğimiz programlarda da konuşmuştuk bunlarla ilgili.
Evet.
Önemli çalışmalarınız da var.
Tabii oraya oraya onları zaten konuştum için üstüne durmayayım bir kez daha.
Evet, bunu kısaca evet toparlayalım başkanım. Evet, evet.
Yani burada küresel Siyonizmin hedefi Türkiye'dir kesinlikle.
Bir hedef. Evet.